Herkese selam. Haftanın ilk iş günü ama ayın da son iş günü. Bu aralar inanır mısınız acayip yoğunum. Ne yorumlara bakabildim ne de başka işlerle ilgilenebildim. Hatta Instagram kanalımla bile daha ilgilenemeyeceğim maalesef. Onu da başkası yönetecek. Bunu da buradan beyan edeyim. Çünkü fazla vakit bulamıyorum. Bu videoları hazırlamak için işte araştırmalar yapıyorum. Başka kişisel işlerim oluyor. Onlarla ilgileniyorum. O yüzden kusura bakmayınız. Ama şu anda biraz toparladım gibi, bakalım. Şimdi ayın sonu deyince önce ben burada sizlerle bazı pratiklerimi paylaşmak istiyorum. Ondan sonra biraz piyasaları konuşacağım. Daha sonra en sonda orta uzun vade dikkatimi çeken bir hisse senedinden bahsedeceğim. Ayın son günü olunca ben ne yapıyorum? Genel bir değerlendirme. İşte bu ay ne kadar gelir var? Önce bir gelirlere bakıyorum. Ne kadar harcamışım? Ne kadar giderim var? İkisini kıyaslıyorum. Zaten hepsini günlük not aldığım için kontrol etmem çok kolay oluyor ve bir sonraki ayın hesaplamasına geçiyorum. Geleceğe yönelik planlamamı yapıyorum. Bunun çok faydasını gördüm ve görmeye devam ediyorum. Sizlere de bunu yapmanızı tavsiye ederim. Fakat bunu yapmanızı tavsiye ederim. Bundan sonra söyleyeceklerimi tavsiye etmem. Yatırım tavsiyesi değildir. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi gelelim piyasalara. CHP kongresi ile ilgili dava 8 Eylül'e ertelendi. O vakte kadar kafamız rahat. <laughs> Önümüzde daha koskoca 2 ayımız var. Davanın ileri tarihe atılması kimin işine yarar? Mevcut CHP yönetiminin işine yarar diye düşünüyorum. Şimdi ikinci konu 3 Temmuz Perşembe günü enflasyon rakamı gelecek. Beklenti aylık enflasyonun %1.5 olması yönünde. Ondan sonra tabii emekli zamları için de enflasyon rakamları önemli. Emekli maaşlarına işte daha az zam yapılması için mümkün olduğunca enflasyon düşük gösterilmeye çalışılacaktır diyenler var. Olabilir. Yani bu biraz oradan buradan kırpılarak yapılabilir. Yapılmaz demiyorum. Ama emekliler maaş zammı alacak mı? Alacak. O maaş zammı ile de tabii ki kanalı takip eden emekli dostlarım, emekli minimalistler paramızı yemeyip yatırım yapacağız. İlla sizin emekli olmanıza gerek yok. Belki anne babanız emeklidir. Lütfen onları da ikaz edin. Böyle yani 3 kuruş <laughs> emekli maaşına zam geldi diye hemen har vurup harman savunmasınlar. Para önemli. Yaşlılıkta daha da çok önemli. Ben geçen sene Haziran ayındaki enflasyona baktım. O %1.64 olarak ölçülmüş. Bana soracak olursanız %1.64'ün altında gelmesi enflasyonun düşük geldiği anlamına gelebilir. Beklenti 1,5 ama ve borsa bundan olumlu etkilenir. Yani sen enflasyon rakamının Çok düşük gelmesini bekliyorsan, atıyorum 1.35 gelecek diyorsan ne yapabilirsin? Yani böyle bir tahminin varsa, öyle olur demiyorum. Çarşamba günü, <laughs> çarşamba günü mü oluyor herhalde? Öğleden sonra alım yaparsın ve perşembe günü işte enflasyon rakamları düşük açıklanacak dedik ya, öyle tahmin ettik atıyorum. O da düşük açıklanırsa borsa yine yükseliş yaşar. Orada da satış yaparak bir kazanç sağlayabilirsin. Ama sürpriz tersi de yaşanabilir. Yani bunlar sadece ihtimaller. Kesin öyle olacak demiyorum. Ama özellikle bankacılık ve gayrimenkul hisseleri düşük enflasyonu seven hisselerdir. BIST 100 endeksi evet bugün çok yükseldi ama bu günlük harekete bakmayın. Ben yıllığa baktım. Yıllıkta geçen sene BIST 100 endeksine yatırım yapan kişi %4 zarar etmiş görünüyor. Yani geçen sene yatırım yapan birisi hala <laughs> Borsa İstanbul'da bir sene geçtiği halde hala zararda. Ama tüm bunlara rağmen sanırım dünkü videomda mı söyledim tam hatırlamıyorum ama ben Eylül ayına kadar endekste 11 puan direncine ulaşacağımızı düşünüyorum. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kişisel görüşlerimdir. Borsa İstanbul'daki o yabancı da çok bence önemli değil. Çünkü yabancı satış yaptığı halde bakın borsa bugün bu kadar yükseldi. Demek ki yabancıya da çok bel bağlamamak gerekiyor. Onlara da çok mecbur değiliz. Ben buradan böyle bir okuma yaptım. Zira aynı olayı tüm dünya merkez bankaları faizleri yükseltirken bizim merkez bankamız ise tam tersi. İşte herkes gider Mersin'e, biz gider tersine hesabı. Faizleri düşürmeye başladığında da bizim borsamız aşırı yükselmişti. O zaman da hiç yabancı gelmediği halde. Onun dışında ne anlatacağım bu videoda? Altın alımımı %20 azaltıp gümüş alımımı %20 artırıyorum. Temmuz ayı ile birlikte. Temmuz ayında bunu yapacağım tabii ki. Ve herhalde anlatacaklarımı anlattım. Şimdi o orta uzun vade dikkatimi çeken hisse olduğunu söylemiştim. Brisa arkadaşlar, bu hissenin son bir seneki performansı oldukça kötüydü. Ama şirketten kaynaklanan bir durum değildi. Pazarın daralmasının doğal bir sonucuydu bu. 2025 yılında ben şirketle ilgili bazı notları da önüme aldım. 2025 yılında satış gelirlerinde %25'lik bir düşüş yaşamış. Fakat bu olumsuz duruma rağmen şirket karını %44 artırmayı başarmış ve brüt kar marjı da %20'ye yaklaşmış. Buradaki başarının sebebi doğru maliyet yönetimidir. Aynı maliyet yönetimini siz aile bütçenizde de gerçekleştirebilirsiniz. Ailenin bütçesini de bir şirket gibi düşünürseniz pekala bu mümkün olacaktır. Dedim ya ayın son günü işte bir hesaplama yapın diye, onu kastediyorum. Şirketin FAVÖK'teki düşüşü %58.
Bunun sebebi dediğim gibi ticari segmentteki düşüştür. Yılın ilk 4 ayındaki %20'lik bir daralmanın sonucudur. Yoksa Brisa pazardaki liderliğini tüm bu olumsuz koşullara rağmen devam ettiriyor. Şirket kendini iyi yönetiyor ve ekonomik zorluklarla diyeyim doğru bir şekilde mücadele ediyor. Bu rakamlardan benim anladığım budur. Uluslararası satışlarına baktığımız zaman yine yatay bir tablo seyretmekle beraber 2025 yılının ilk yarısı bitti. Fakat ikinci yarı ile beraber tonajlarda yatay bir seyir bekleniyor. Satış gelirleri ve karlılıkta tek haneli düşüş, operasyonel giderlerde ise enflasyonun altında bir artış bekleniyor. Tüm bunlara baktığımızda bu şirket BIST 100 performansının %15 altında bir performans sergilemiş fakat 5.6 fiyat kazanç oranı ile işlem görmesi şirketin ucuz olduğunu gösteriyor. Finansalların toparlanması ile yılın geri kalan kısmında şirket atağa geçebilir. Ben tabi burada sadece bir analiz yaptım. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Onun dışında Amerika piyasası Perşembe ve Cuma günü kapalı olacak. Başka anlatacak bir şey yok. <laughs> Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.